Merhaba sevgili gençler. Olasılık konusunun birinci testiyle karşınızdayız. Birinci sorumuz şöyle. İki zar birlikte atılıyor. Üst yüze gelen sayılar çarpımının beşin katı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi beşin katı olması için ne olması lazım? Zarlardan birinin mutlaka en az birinin beş olması lazım. E, ikisi de beş olabilir. Zarlardan birinin beş olduğu durumlar şunlardır. Ama bunlar yerde değişebilir. Yani beş durum çarpı iki, yani on tane durum var. İkisi de beş olan bir tane durum var. Dolayısıyla artı bir ne de olacak? Toplam on bir durum var bizden istenen. İki zar attığımızda toplam otuz altı durum oluştuğu için cevabımız on bir bölü otuz altı, yani Edirne olacak. İkinci sorumuz, iki torbadan birincisinde aynı büyüklükte iki sarı altı yeşil elma varmış. iki sarı altı yeşil elma birincide. İkinci torbada ise aynı büyüklükte dört sarı üç yeşil elma varmış. Birinci torbadan bir elma alınıp ikinciye atılıyor. Daha sonra ikinci torbadan bir elma alınıp birinciye atılıyormuş. Önce birinciden ikinciye atıyoruz. Daha sonra ikinciden birinciye atıyoruz. Dikkat edin. Buna göre renk bakımından başlangıçtaki durumun elde edilme olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi o zaman diyorum ki başlangıçtaki durumu elde edeceksem renk bakımından, yani şu sayılar korunacaksa o zaman birinciden ne çekiyorsam ikinciden de onu çekmeliyim diyorum. Yani birinciden sarıysa ikinciden de sarı, birinciden yeşilse ikinciden de yeşil çekmeliyim diyorum. Birinciden sarı çekme olasılığım iki bölü sekiz. İkinciye attım bunu. İkinciye atınca burada beş sarı oluştu. Toplam sekiz elma. O zaman ikinciden sarı çekme olasılığım beş bölü sekiz olur. Yani çarpım on bölü altmış dört yapar. Yeşil çekersem birinciden altı bölü sekiz olasılık. Attığım zaman burası dört yeşil olur. Yani dört bölü sekiz olasılık. Yani yirmi dört bölü altmış dört oluşur. Toplamda da ne olur burası? otuz dört bölü altmış dört, sadeleştirirsek on yedi bölü otuz iki buluruz. Yani Denizli. Üçüncü sorumuz ortak özellik yöntemiyle bir küme veriliyor. X elemanlarından oluşuyor bu küme ve ondan küçük doğal sayılar. Yani nedir onlar? Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Sıfırdan dokuza kadar olan doğal sayılar. Şu on tane eleman var.
Buradan seçilen iki sayının toplamının çift olduğu biliniyor. Bakın biliniyor dediğine göre koşullu olasılık. E şimdi iki sayı seçersek iki sayının toplamı ne zaman çift olur? İki sayı da çift olursa toplam çift olur ya da iki sayı da tek olursa toplam çift olur. İki durum var. Bu iki durumu hesaplıyorum şimdi. Şimdi elimizde kaç tane çift sayı var? Sıfırdan dokuza kadar bir, iki, üç, dört, beş tane çift var. beş tane de tek var. Demek ki bu beş çiftten ikisini ve e, tek olanlardan da ya da ikisini seçmeliyim. Yani on, on toplam ne yapar? yirmi durumumuz var demek ki toplamda. Bu yirmi sayı içinden işlem yapacağız. yirmi seçim içinden. Bu sayılardan birinin iki olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi iki sayı seçiyorduk. Birisinin iki olmasını istiyorsa diğeri de çift olmak zorundadır. Nedir o çiftler? Diğer dört tane, yani sıfır, dört, altı, sekizden birisini seçmeliyim. O da ne yapacaktır? dördün birlisi seçimi olacaktır. Yani dört olacaktır. Bu istenen, bu da toplam durum. O zaman olasılığımız ne olur? dört bölü yirmi, dört ile sadeleştirirsek bir bölü beş, yani A şıkkı buluruz. Dördüncü sorumuz, iki kutudan birincisinde altı mavi dört sarı bilye varmış. altı mavi dört sarı yazıyorum birinci kutu. İkinci kutuda dört mavi dört sarı varmış diyoruz. Diyor ki birinci kutudan bir bilye çekilip ikinciye atılıyor. Daha sonra ikinci kutudan üç bilye çekiliyor. Şimdi birinciden ben mavi de atabilirim, sarı da atabilirim. Şuraya yazayım. Birinciden mavi çekip atarsam olasılığı altı bölü ondur. Burası ne olur? beş mavi, dört sarı olur. Dikkat edin. Sonra ikinci kutudan üç bilye alıyoruz. Bu ikinciden çekilen bilyelerin aynı renkte olma olasılığı. Aynı renkte olması ne olacaktır? Şimdi ikinci, yeni ikinci kutumuz şu. Ya üçünü de mavi ya da üçünü de sarı seçeceğim. Yani şuraya çarpı diyorum. beşin üçlüsü artı dördün üçlüsü bölü toplamda da dokuzun üçlüsü yapmış oluyorum. Şimdi buranın sonucu kaç yapacak? altı bölü on çarpı burası on, burası dört, on dört bölü seksen dört. Yani on dört ile sadeleştirirsek Şurada altı kalır. Burası ne olur? bir bölü on olur. altılar da sadeleşir. Birinci durum bu. Birinciden sarı çekip atarsam o zaman burası dört bölü ondur olasılık. Bu sefer ikincide dört mavi beş sarı olur. Ve aynı durum bu sefer oluşur. Yani dördün üçlüsü artı beşin üçlüsü toplamda da dokuzun üçlüsü. Yani dört bölü on çarpı on dört bölü seksen dört. Bunları yine sadeleştirirsem bire altı, dört bölü kaç yapmış olur? altmış, yani bir bölü on beş buluruz. Bizim istediğimiz sonuçsa bu ikisinin toplamı şeklinde olacaktır. Yani bir bölü on artı bir bölü on beş. Bunu üç ile, bunu iki ile eşitlersem beş bölü otuz. Buradan da cevabımız bir bölü altı olur. B şıkkı diyoruz. Beşinci sorumuz. <clears throat> Prenses, Okyanus ve Karatay isimli üç atın katıldığı bir yarışta Prenses'in yarışı kazanma olasılığı Okyanus'un iki katına, Karatay'ın üçte birine eşittir. Prenses, Okyanus ve Karatay diye yazıyorum. Şimdi Okyanus'un iki katına eşitse Okyanus'un kazanma olasılığına x dersem Prenses'in iki x olur. Karatay'ınki de bunun üç katı olacak tersten düşünürsek altı x olur. Hepsinin olasılıkları toplamının da ne olacağını biliyoruz? bir olacağını biliyoruz. Çünkü yarışa üçü katılmış. Yani x eşittir bir bölü dokuzdur. Bize diyor ki buna göre yarışı prensesin kazanamama olasılığı nedir diyor. Bu prensesin kazanma olasılığı, kazanamama olasılığı yedi x'tir. Yani P, P üssü diyelim. Prensesin kazanamama olasılığı yedi x, yani ne olacak? yedi bölü dokuz diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz, bir torbada dört mavi, beş sarı, üç yeşil bilye varmış, top varmış. Torbadan ard arda üç top alındığında birinci mavi, bakın sıralama belirtmiş, ikinci sarı, üçüncü yeşil olacakmış. Yani bunların yer değişmesini istemiyor, bu sırayla çekmemizi istiyor. Mavi olma olasılığı kaç yapar? dört bölü on iki. Sarı olma olasılığı beş bölü on bir. Yeşil olma olasılığı da üç bölü on olur. Buna göre dört kere üçü on iki ile beş ile onu da sadeleştirirsem cevabımız bir bölü yirmi iki olacaktır. Yani A şıkkı.
Yedinci soru. Bir madeni para beş kez havaya atıldığında iki kez yazı, üç kez tura geldiği biliniyor. Şimdi yazıyorum. Bu bilinen durum. Dolayısıyla koşullu olasılık var. Peki bu durum kaç şekilde ortaya çıkar? Şimdi beş nesne sıralanıyor ama ikisi aynı, üçü aynı. Bu da ne yapacaktır? on durum. Bu bilinen durum, yani bizim paydaya yazacağımız sonuç bu. Bunlar içinden ilk ve son atışta tura gelmesini istiyor. Bunlar yer değiştiğinde birinci tura, sonuncu tura gelsin istiyor. Şu ikisini kullandığımı varsayarsak araya da şunların varsayımları, varyasyonları gelmiş olacak. O da ne yapacak? üç faktöriyel bölü iki faktöriyel, bunların yer değişimi. Çünkü bunlar değişmeyecek. O da üç bölü ondur diyor, üçtür diyoruz. Bizim aradığımız cevap üç bölü on olacaktır. Cevabımız D şıkkı. Sekizinci soru. Bir çift zar atılıyor. Zarlardan birinin beş geldiği biliniyorsa, biliniyorsa dediğine göre gene bu koşullu olasılık. Şimdi demin bir soruda daha yaptık. Ne dedik? Ne dedik? Zarlardan birinin beş olduğu durumlar. İşte beş, bir, iki, üç, dört, altı ya da bunların yer değişimi. beş çarpı iki, on durumu var. Bir de beş, beş durumu var. Artı bir daha on bir tane durum var. Bu bilinen durum bizim paydaya yazacağımız durum. Bunlar içinden diğer zarın çift sayı gelme olasılığı. Şimdi ne gelebilir çift olarak? beş iki, beş dört, beş altı ya da bunların yer değişimi. Yani altı durum gelebilir. Dolayısıyla olasılığımız ne olur? altı bölü on bir, yani B şıkkı. Dokuzuncu soru. Yandaki harf çarkı on altı eşit parçadan oluşmuştur. Ahmet çarkı üç defa döndürdüğünde en az iki sefer aynı harfin gelme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi en az iki sefer aynı harfin gelmesini istiyorsa ne istiyordur yani? Hepsinin farklı gelmesini istemiyor demektir. O zaman ben tüm olasılıklardan, yani birden üçünün de farklı geldiği durumları çıkarırsam aradığım cevabı bulurum diyorum. Buradan da şimdi bir eksi diyorum. A gelme olasılığı. A kaç tane, onları sayalım. bir, şurası A, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane A var. Toplam on altı parçaydı. sekiz bölü on altı. B gelme olasılığı. B'leri maviyle gösterelim. bir, iki, üç, dört tane B var. dört bölü on altı. C'ler de toplam on iki tane oldu. Demek ki dört tane de C var. dört bölü on altı daha. Tabi bunlar sıralama olarak A B C olmayabilir. C A B de olabilir. Yani yer değişebilirler. O zaman çarpı üç faktöriyelde yer değişimleri olur. Bu işlemin sonucunda şimdi burası bir eksi Şu dört kere dört on altı ile birisini götürdü. sekiz ile on altıyı sadeleştirirsem iki kaldı. Şuradan da iki ile üç faktöriyeli sadeleştirirsem üç kalır. Yani üç bölü on altı gelmiş olur. Bundan da cevabımız on üç bölü on altı olarak bulunur. Yani C şıkkı. onuncu sorumuz. Bir torbadaki sarı bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının üç katıdır diyor. O zaman şimdi bir torba çiziyorum. Sarı, mavi bilyeler var. Mavilerin sayısına x dersem sarılar ne olacak o zaman? üç x olacak. Bu torbadan geri atılmamak şartıyla ard arda çekilen iki bilyeden birincisinin mavi, ikincisinin sarı olma olasılığı. Şimdi sıralama belirttiği için yer değişimi olmayacak. Birincinin mavi olma olasılığı ne olacaktır? X bölü dört x. Doğru mu? İkincinin sarı olma olasılığı ne olacak? üç x tane sarı var. Şöyle gösteriyorum. Toplam bilye sayısı bir azalıyor. Geri atılmamak şartıyla dediği için. Bu sonucun dokuz bölü kırk altı olduğunu söylüyor. Şimdi ne yapıyorum? Sadeleştirmeleri yapalım. Şu x'leri götürdük. üç ile dokuzu sadeleştirelim. Şurada da iki ile kırk altıyı sadeleştirelim ve kalanları yazalım. X bölü sekiz x eksi iki eşittir üç bölü yirmi üç. İçler dışlar yapıyorum. yirmi dört x eksi altı eşittir yirmi üç x. Dolayısıyla x eşittir buradan ne gelir? altı gelir. Bize sorulan şey başlangıçta torbada kaç bilye vardır diyor. Toplam dört x bilye var. Yani dört çarpı altı yirmi dört tane bilye vardır başlangıçta. Cevabımız A şıkkı. on birinci soru. Bakın bir formül sorusu. Bu kümelerdeki formülü hatırlayın gene. Şöyle diyorduk. Birleşimin eleman sayısı eşittir P A artı P B eksi P A kesişim B. Şimdi bize bu birleşimi soruyor. P A'yı vermiş, P B'yi vermiş. Bir de şunu vermiş bakın. A üssü birleşim B üssü demek ne demek? A kesişim B'nin üssü, De Morgan kuralını hatırlarsak. Şimdi A kesişim B'nin olmama olasılığı otuz bir bölü otuz beş ise olma olasılığı nedir? dört bölü otuz beştir. Bunu yedi ile ve beş ile payda eşitlersem on beş, on dört daha <clears throat> yirmi dokuz, dört çıkarırsam yirmi beş bölü otuz beş bulurum sonucu. Bunu da beş ile sadeleştirirsem aradığımız cevap beş bölü yedi yani E şıkkı olur.
on ikinci soru. İki zar atıldığında yalnız birinin üç gelme olasılığı nedir diye soruyor. Yalnız biri üç gelecekse ikisinin de üç gelme durumunu düşünmeyeceğim. Yani üç geldiğinde birisi bir, iki, dört, beş, altı ya da yer değişmiş hali, yani beş çarpı iki on durum var. Ve iki zar attığımızda altı kere altı otuz altı durum oluştuğu için aradığımız cevap on bölü otuz altı olacak. Yani sadeleştirirsek beş bölü on sekiz buluruz. Cevabımız C şıkkı olacak. on üçüncü sorumuz. Bir e, kenarı beş birim olan şekildeki karenin içinden seçilen bir noktanın köşelerden en fazla bir birim uzaklıkta olduğu bilindiğine göre bir koşul söylüyor. Şimdi burası beş birimmiş ama köşelerden bir birim uzakta olacak diyor. O zaman şöyle çeyrek daireler oluşur. Yarıçapları bir olan dört tane eş çeyrek daire. Ee, seçilen nokta bu bölgelerden birine aitmiş. Buna göre A köşesine yakın olma olasılığı nedir diyor. Şimdi bununla alan üzerinden gittiğimiz zaman her birinin alanı birbirine eşit. Dolayısıyla A köşesine yakın olan bir parça var. Toplam dört parça var. Dolayısıyla olasılığımız ne olacak? A köşesine yakın olma olasılığı bir bölü dört olacak. Yani A şıkkı diyeceğiz. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde altmışı kızdır. Kızların yüzde ellisi, erkeklerin de yüzde altmışı matematikten başarılı olmuştur. Hemen bir hatırlayalım şu şeklimizi. Kız erkek ve başarılı başarısız diye yazıyorduk. Şimdi sınıfa biz eğer yüz x dersek kızların sayısı altmış x olacak. Bunun da yarısı başarılı. Yani otuz x başarılı, demek ki otuz x başarısız kızlardan. Erkeklerin, şimdi kızlar altmış x'ti, demek ki erkekler ne olacak? kırk x olacak toplam. Bunun da yüzde altmışı başarılı, yani yirmi dört x başarılı, demek ki on altı x başarısız. Şimdi bize diyor ki seçilen bir öğrencinin matematikten başarılı olduğu bilindiğine göre. Şimdi matematikten başarılı olanlar hangileri? Şunlar. Yani bu bilinen durum bizim paydamız elli dört x. Bu öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır diyor. Biz de diyoruz ki o zaman yirmi dört x bölü elli dört x'tir. Bunu da biz eğer altı ile sadeleştirirsek ve x'leri yok edersek cevabımız dört bölü dokuz, yani D şıkkı olacaktır. on beşinci soru. Yandaki şekilde bir iniş pisti modellenmiştir diyor. Bir, bu pistte iniş yapan bir helikopterin büyük dairenin içine iniş yaptığı bilinmektedir. Yani şuranın içine iniş yapabiliyormuş. Bu biliniyor. Buna göre taralı alana inmiş olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Bu taralı alanın, dikkat edin, yarıçapı R, büyük dairenin yarıçapı nedir? beş R, dikkat edin. Bize Şurası bölü toplamı soruyor yani. E, küçük dairenin alanı pi r kare. Büyük dairenin alanı da pi beş r'nin karesi. Pi'leri yok ettik. Yani ne geldi? R kare bölü yirmi beş r kare. Bu da ne yapacaktır? bir bölü yirmi beş yapacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olacak. on altıncı soru. A torbasında iki sarı üç kırmızı top var. Bu A torbası. B torbasında da üç sarı dört kırmızı top var. Torbalardan birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olduğu biliniyor. Şimdi hangisinden çekiyorum? Ya A'dan ya B'den. Şimdi A'dan çekme olasılığım ne? bir bölü iki. Aldım A'yı. Kırmızı çekmem isteniyor. Ne olacak? üç bölü beş. Ya da B'yi seçersem B'yi seçme olasılığım bir bölü iki. Kırmızı seçme olasılığım da dört bölü yedi. Buradan ne gelecek? üç bölü on artı şunları sadeleştirirsem iki bölü yedi gelecek. Bunu da yedi ve on ile eşitlersem yirmi bir, yirmi daha kırk bir bölü yetmiş olacak aradığımız cevap. Şimdi bize sorduğu şey kırmızı olduğu bilinen bu topun A'dan çekilmiş olma olasılığı. Şimdi şuydu A'dan çektiğim durum. Ne yapıyordu bu? üç bölü on yapıyordu. O zaman ben ne yapacağım? İşte A'dan çekme olasılığım bölü toplam olasılık diyeceğim. Yani üç bölü on çarpı yetmiş bölü kırk bir diyeceğim. Bu sıfırları attığım zaman cevabımız da yirmi bir bölü kırk bir olacak. Yani A şıkkı. <clears throat> on yedinci sorumuz. üç yüzü sarı, iki yüzü mavi, bir yüzü kırmızı boyalı olan bir zar on beş kez atılıyormuş. Üst yüze gelen renkler bir tabloya yazılıyormuş. Tabloyu görüyoruz. Buna göre zar bir kez daha atıldığında üst yüze gelen rengin mavi olmamasının teorik olasılık değerinin deneysel olasılık değerine oranı kaçtır diyor. Yani teorik olasılık bölü deneysel olasılık istiyor bizden. Şimdi teorik olasılık nedir? Klasik yaptığımız işte maviler iki tane, mavi olmasın istediğine göre dört tane mavi olmayan yüz var. dört bölü altı teorik olasılık değeridir. Deneysel olasılık değeri de e, maviler dört kere gelmiş on beş kere de demek ki on bir tanesinde gelmemiş. Yani on bir bölü on beş mavi gelmemesinin deneysel olasılığı. Buradan da dört bölü altı iki bölü üç yapıyor. iki bölü üç çarpı on beş bölü on bir dersem, şunları da sadeleştirirsem cevabımız on bölü on bir yani C şıkkı olacaktır.
on sekizinci sorumuz. iki adet dart tahtası ile oynanan bir oyunda oku birinci tahtaya kırmızı bölgeye isabet ettiren ikinci tahtaya atış yapma hakkı elde etmektedir diyor. Yani birinci tahtada kırmızı bölgeyi vurursak ikinci tahtaya atış yapma hakkı kazanıyoruz. Birinci tahtaya on iki adet atış yapan Ezgi okları üç kez kırmızı bölgeye isabet ettirmiş. on ikide üç, unutmayın. İkinci tahtada ise bir kez kırmızı bölgeye isabet ettirmiş. Şimdi bu birinci tahtada üç kez kırmızı bölgeye vurduysa üç kez ikinci tahtaya atış yapma hakkı kazanmış demektir. Şimdi bize ne soruyor? Buna göre Ezgi'nin her iki tahtada da kırmızı bölgeyi vurmuş olmasının deneysel olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi birincide ne yapıyordu bu? on iki kere de üç kere kırmızı bölgeyi vuruyordu ve üç kez ikinci tahtaya atış yapma hakkı kazanıyordu. Burada da bir kez kırmızı bölgeyi vurmuştu. Demek ki buradaki deneysel olasılığımız da ne? bir bölü üç olacak. Dolayısıyla sadeleştirmeyi yaparsak cevabımız bir bölü on iki, yani A şıkkı diyeceğiz. Test biri tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.